Siparişte tevkifat uygulayabilmemiz için siparişi geçeceğimiz ürünün stok kartında tevkifat uygulanacak seçeneğinin işaretli olması gerekmektedir. Zarfı tevkifat uygulanacak olarak ayarladık. Kaydet dedik, çıktık. Siparişlere geldik. Mouse'un sağ tuşuna bastık. Yeni. Alınan siparişler. Kimden aldıysak siparişi onu seçtik. Stok kısmından zarfı seçtik. Miktarına girdik. 5 lira diyelim. Gördüğünüz gibi şu an KDV oranı 90 TL. Mouse'un sağ tuşuna bastım. KDV tevkifatı uygula dedim. Hemen ona göre ayarlamasını yaptı. Kaydet dedim, çıktım. İşlemimiz bu kadar.